Sevgili il başkanımız Mete Erdem'in yine huzurundayız. Bunu bir gelenek haline getirmek istiyoruz. Bu mücadelede, bu yolda verdiğimiz şehitlerimizi her zaman saygı ve minnetle anmak durumundayız. Cumhuriyet Halk Partililer olarak büyük bir aileyiz. Bu aile kendi içinde yetiştirdiği değerlere de sahip çıkan, o değerleri de unutmayan, onların mücadelesinin önünde saygıyla eğilen, yine onların tam bağımsız Türkiye ve faşizme karşı yürüttüğü mücadeleyi onlardan devraldığımız şekliyle bundan sonra da gelecek arkadaşlarımıza onurla, gururla yaptıkları bu şerefli görevin devamını getireceklerine inanıyoruz. Hepimiz Mustafa Kemal'in iki büyük eseri olan Cumhuriyet'e ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkıyoruz. Sahip çıkacağız. Bizim görevimiz Cumhuriyeti ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni sonsuza kadar yaşatmak ve halkın özlem duyduğu faşizme karşı mücadelede, emperyalizme karşı mücadelede, içimizde bizi ayrıştırmaya çalışan, etnik ve mezhepsel kimliklerle tanımlamaya çalışan bu gerici faşist iktidara karşı da dün Mete Erdem nasıl mücadele etmişse, nasıl dimdik Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil etmiş ve canını bu uğurda vermişse, bundan sonra bizlere düşen görev de yine aynı şekilde Cumhuriyet'e ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne sadakatle bağlı kalıp onu geleceğe sonsuza kadar yaşatma iradesini göstermektir. Ruhu şad olsun. Onun mücadelesi bizim için ışık oldu. Bizden sonra gelecek olanlar da inşallah bu bayrağı yere düşürmeyecekler. Canımız pahasına bu ülkeyi ve bu cumhuriyeti korumaya devam edecek. Ruhu şad olsun tekrar.